Ben zorlandım aya. Ben zorlandım aya. Haydi hayra. Gayret et aya. Yükle kamyonu. Ben kamyoncu. Benim elimi yükle. Geliyorum. Aslanım ayağım benim ben. Çalışıyor adam ya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam Vesile Derneğimize değil de Sebil Derneğimize sohbet olacaktır inşallah. Ee, geldik buraya, Ayhan abimizi özledik. Ee, özledik yani onu. Onun için geldik buraya bugün.
Evet.
Dedik arkadaşlar bir görelim.
Teşekkür ediyoruz.
Ziyaret edelim dedik.
Ayhan Bey şu an e, ha, hafriyat, hafriyat.
Ayhan Bey şu anda meşgul. E, hafriyat kamyonlarını dolduruyor şu anda.
Evet, doldurmakla meşgul, evet.
E, ya da yolları düzeltiyor. E, oluk açıyor. Ayhan kardeşimiz.
Kepçeyi şimdi vuracak, şimdi vuracak.
Kepçe vuruyor, vurdu.
Vurdu. Vurdu Ayhan. Evet.
Ayhan vuruyor.
Evet. on ikiden vuruyor Ayhan Bey.
Kameraya da bak Ayhan. Şu kameraya da, yani yönel kameraya da bak.
Of, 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 of. Ayhan Bey buraya bakabilir misiniz efendim?
Ayhan oraya da bak.
Ama adam meşgul şu an kardeşim.
He.
Bakamıyor adam yani.
Meşgul ya, çalışıyor. Aleykümselam. Evet. Yo, onu çekme, onu çekme.
Enes Hocam hoş geldin.
O YouTube'da paylaşılacak. Onu çekme. O, o tehlikeli adam. Bize kızıyor.
Evet Ayhan Bey, harikasın. Bu iş bitti Ayhan Bey. Taş, maş hiçbir şey kalmadı.
Ayhan, Ayhan, Ayhan abi selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Kolay gelsin Ayhan abi.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun Ayhan abi? Çalışıyor musun? Ayhan ustam benim maşallah maşallah. Ayhan ustamız çalışıyor. Yomiye ne kadar Ayhan usta? Kaç lira yomiye alıyor müdürüm?
Ayhan Bey götür almış bu işi, götürüyor. Ayhan Usta bu işi götür almış.
Ha, götürü almış.
Kabala.
Maşallah.
Ee, buradan Ayhan Bey'in yevmiyeden çok daha fazla bir kazancı olacak yani.
Harika.
Ayhan Bey ne yapacak? Cami yaptıracak bu yardımlarla, bu aldığı paralarla.
Ha, maşallah.
Evet, mescitler inşa edecek yani.
Maşallah maşallah. Pekala sen ne yapacaksın?
Ben abiciğim, e, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ben de aynı, aynı, aynı şeyi düşünüyorum, doğru.
Sen de aynı şeyi düşünüyorsunuz yani. E, maşallah maşallah. Evet.
Son bir selamlama yapar mısınız Sabri Bey?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yarın akşam Barbaros Derneğimizde sohbet olacaktır. bin yirmi dokuz sokakta bekliyoruz. Gazi Osman Paşa'da olacaktır inşallah.
İnş, İnşallah.
Pazar günü de e, Veysel Derneğimizde olacak sohbetimiz.
Li,
Pazartesi de Sevgi Derneğimizde olacak. Salı günü gene Veysel Derneğimizde var sohbet.
evet.
Ee, çarşamba günü de Osman Hoca'nın orada var. Eğer değişmezse. Perşembe günü gene Sevgi Derneğimizde sohbet var.
Hay maşallah.
Yani boş durmuyoruz. Bazıları diyor ki tatil yapıyor musunuz? Bizde burada tatil yok. E bir tarafta tatil olur inşallah.
İnşallah.
Hayırlısıyla orada tatilimizi yapacağız.
Peki.
Bizim niyetimiz bütün insanlığı Allah'ımızın yoluna davet etmektir. Ee, kafirler, insana, düşmanımıza Müslüman olur. Onlar da kurtulur inşallah.
Oldu. Hadi selamun aleyküm.
Evet, bu kadar diyoruz. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.